Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Ultra Power Tycoon ile karşılaşacağız canlar. Önceki videomuz ben Yusuf Emin.
Efendim.
Canım, ben bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video çok güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz Tycoon videoları daha sık gelmeye başlayacak. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, buradan böyle önce paralarımızı kasacağız. Ondan sonra etraftaki bu malzemeleri alacağız. Şu anda Gunbai diye bir şey var. 550 liraymış. Alamıyorum. Evet, mükemmel.
550 mi? Oğlum burada ne, bu ne?
Hop.
Kapı lazeri. Ha bak iyiymiş.
Hop Gunbai.
Tahta kollar aldım.
Oo süper, çok güzel.
Oğlum herkesin özelliği ne farklı galiba. Zınk. Zınk.
Aa evet, ben ölüm gözüyüm.
Oğlum. Şu an var birini dövüyorum. Ben oduncuyum. Allah birini dövdüm. Gel buraya. Seni dövmeye geliyorum oğlum.
Senin yürüme animasyon sabit mi?
Hayır.
Bacaklar hareket ediyor mu sende?
Evet.
Bende etmiyor.
Sen nesin? Senin adın ne? Ölümün gözü. Ha gel buraya. Tık.
Hadi.
Tık.
Hadi. Hadi.
Tık.
Hadi.
Hayır bırakacağım.
Aa! Ölüm gözünü öldüremezsin.
Aa, bu ne kardeşim ya?
Aa.
Herif tokat mı? Lan yanlışlıkla bir şey aldım ya. Kapı aldık yanlışlıkla.
Adamı böyle şamarlarlar. Adamı böyle
Bekle oğlum geliyorum la. Ecelim geliyor bekle.
Hayda. Hop. Spiral atış, ben onu almayacağım. Ben önce.
Ha, benim evime gelemezsin ki artık.
Sen çok gelebilirsin ya benim evime ha? Ha?
Sen gelemezsin. Sen hangi renksin bu arada?
Ha ha? Kırmızıyım ben.
Karşımdakisin. <laughs> Lan var ya sen.
Yiyorsa gel, yiyorsa gel.
Lan var ya. Bekle oğlum. Ahşap yumruk alacağım birazdan. Oğlum ahşap mı?
Al.
Ahşap ne la? Bize gele gele ahşap mı geliyor ya?
Allah Allah, ben mi dedim gel diye, Allah'ım ya.
Öyle tık.
1500 param olsa da ben bir şu silah alayım bir dakika. En güçlü ben olacağım.
Yürü. İnanılmaz bir şey bu. Aha. Gelsene bir gelsene gelsene dışarı gel dışarı gel. Bak göster.
Biraz bekleyebileceğim mi birkaç saniye?
Hayır. <laughs>
Bekle bekle, ben bir şey alacağım. Ben şöyle bir 100 para daha biriksin, geliyorum. Tamam geliyorum, bekle.
Bekle aç kapıyı.
Hop.
Yunus Bey açar mısınız kapıyı? Oha oğlum bu ne? Ya bak gel ben de göstereceğim bak.
Aa!
Allah.
Oo!
Allah. Gel.
At bakayım. Hayda.
Ne oldu? Zınk. Lan var ya sen. Gel buraya.
Arkadan top geliyor.
Oğlum ben yanıyorum ki, haksızlık bu ya. Ya oğlum yandım ki ben. Allah herife bak. Sana kolay gelsin, o herife ne öyle?
Vuramadı vuramadı, sıkıntı yok sıkıntı yok. Ah be, lanetli öldürüyordum.
Gen 3. Alalım Gen 3'ümüzü. 1500 para verdim Gen 3'e. Hocam şimdi ahşabı çok da beğenemedim şimdi, yalan söyleyemem.
Ben spiral atışı çok sevdim.
Yani ben ahşap ne la?
Hop gen 3'ümü alırım.
Adamın yeteneklere bak. Ben burada ahşap. Tık.
Ben mi dedim al diye. Oo!
O ne oğlum, o ne yaptı da öyle? Bu ahşap yumruğu ben tam olarak çözeceğim bunu.
O baya uzaktan vuruyor seninki.
Gel buraya. Galiba. Tık.
Hı, yemezler.
Aa bak. Oğlum ya, oğlum seninki alan hasarı veriyor ki.
Bana ne? <laughs>
Seni kapıdan geçer mi hocam benim yetenek?
Şöyle.
Yok.
Kapıda kocaman yumruk var be.
Lan kapına vurdum öldüm.
Evet bekliyorsun, lazerli kapı.
Siyahlarda böyle şey mi var? Hemen 1680 dolarımızı aldık şimdi.
Ben duvarımı daha da geliştirdim.
Dükkan.
O dükkan Robux'u kardeşim.
Bekle oğlum bekle.
Oo! Sen ne yapıyorsun?
Of bunlar çok pahalıymış ya. Paranı sonsuza dek sınırsız yapar. Ne kadar? 1450 çok hocam, bunlar bizi aşar.
Canın gitti mi?
Hayır canım gitmedi. Niye?
Ya bir şey deniyorum da bir yandan.
<laughs> Lan var ya sen. Ben şey... Allah oğlum evimde niye bu var?
Canın gitti mi?
Evet.
<laughs>
Oğlum ben bu dükkanı nasıl çıkacağım?
Normal ESC falan yok mu?
Kapat varmış oldu. Okey. Lan Allah Allah yanıyorum.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Gen 3'ü aldık hemen. Oğlum bak var ya, ecelin gelmesine dikkat et. Tamam aslan. Bir çıksa benim duvar ne kadar vuruyor?
Benim şu...
Bir çıkar birden merak ettim. Dur ben yumruğu alayım.
Çıktım.
Tamam ben harbiden bu duvarın ne kadar bulduğunu merak ediyorum. Ahşap yumruk aldık tamam.
Hadi be kardeşim, sabaha kadar senin bekleyeceğim ben ya.
Evet beni bekleyeceksin. En ileri git, en ileri git, en ileri git.
Tamam.
Ya Allah.
Hadi vur.
Dur kapıya gitmem oğlum. Hasar vereceğim ya.
Ha tamam vur. Evet.
Kaç vurdum?
Yani %30 canım gitti.
Şaka mı?
Yo.
Gel buraya. Tık.
Hadi. Ha?
Hocam adaletsizlik var.
Yo, beceriksizlik var. <laughs>
Ben böyle bir şey, adaletsizlik var hocam. Ben inanmıyorum böyle şeylere.
Oh. Gen 4'ümü alırım.
Hocam duvar mı yapsak biz? Sen daha Gen 4'te misin? Gen 4. <laughs> Ya yok mu oğlum ya? Bir tek iki tane. Senin kaç tane yeteneğin var?
2.
Benim de iki oğlum, ben ölüyorum.
Dur yardımcı.
Ha, ama buranın üst katı var. Şimdi galiba duvarla duvarla üst kat çıkacağız. Orada yeni yetenekler olacak.
Evet üst kat üst kat.
Oğlum ben burada ölürüm, yapma.
<laughs>
Yapma hocam, ben ölürüm burada.
Çok hoşuma gitti biliyor musun?
Bak adamık ama benim canım yarıladı ki şimdi sen.
Ne yapayım?
Yani yarılandım ki ben. Gel hadi böyle kapışalım. Ben seni yine tokatlayacağım için. Bak canım bir kaldı şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben base'den base'e vurabiliyorum. Haritayı kocaman yap. Sonra benim üzerime uzaktan vurma silahına tıkla.
Aç lan kapıyı!
Haritayı bir uzat böyle, kendinden uzak yap.
Tamam çok çok uzattım tamam.
Sonra fırlatabilir silah üzerine tıkla.
Oha! Bekle oğlum sen, bekle bekle. Tık.
Allah ölüyoruz. Ama bir şey ama seninki alan hasarı veriyor.
Birazdan dokunacağım ben.
Uf, vurdun mu?
O vurdun, tam vurdun hem de.
Ya.
<laughs>
Bekle oğlum, seni bitireceğim. Neler var mesela burada daha? Bak adamlar kum lordu bak.
Ablam sen nereye geliyorsun ya? Bana vurabileyim zannediyorsun sen ya.
Bak. Kum lordu var, tanrı hız var, lanetli var, kuyruk var. Bak sonsuz hala, sonsuzda kimse yokmuş. Sinikte kimse yok.
Bunlar vs atıyor. Koyu alevle it.
Biri, oo, oğlum bir söyleyeyim bak.
Oo!
Bu şey harbiden hoşuma gitti bak. Kaleden kaleye diyorum bak. <laughs> Kaleden kaleye harbiden ama teknik olarak.
IT'yi ben mi öldürdüm lan? O ne lan?
Oğlum sen mi yaptın onu?
Hayır, başkası geldi bana vurdu. Aa. Dur ben şu bir 11.000'i kasayım da üst kat açayım kendime.
Allah. Tık.
Yanımdan geçti.
Ya oğlum seninki çok iyi ama harbiden bak seninki az hasarı veriyor.
Oğlum çok iyi, ben sevdim bunu. Bu arada galiba zemini arttırarak yeni kat alıyoruz. Şey değil, genleri değil.
Benim aşağı bir yumruk niye iş yapmıyor?
Tam gidiş yoluna koydum ha.
Al işte şimdi iş yaptı.
Benim yanımdaki adamda gezegensel çekme falan var oğlum.
Ne?
Bilmiyorum, anlamadım, çok güçlü gözüküyor.
Bak hala bir tane büyük ihtimal gizlilik bu. Bir de şey sonsuzluğu almış bak biri. Öfke ve kum lordu var. Boşta.
Ne yapıyorsun, onlara mı kayacaksın?
<laughs> Ne oğlum ya odunda.
Oo, aa bir dakika, şimdi ben sana sıkamıyorum, alan küçüldü benim. Oo!
Ayık ol. Tamam. Her an. Sen oğlum sen 11.000 de mi aldın?
Evet. Üst kat açıldı.
Sende niye o kadar para var?
Üst kat açıldı.
Sende niye o kadar para var?
Biriktiriyorum ben.
Sen Gen 6'yı aldın mı?
Yo, gen 5 aldım sadece.
Ha, ben Gen 6'yı bekliyorum çünkü.
Şimdi merdiven alacağım, üst kata çıkacağım direkt.
Mantıklı mantıklı. Ben de öyle yapıyorum. Ben de şu an öyle yapıyorum. Merdiven 7500 mü? Hocam burada. Aa harbiden ya illa dur. Ben evden bir dışarı çıkayım da.
Ha, bana mı vuruyorsun sen?
Hadi kolay gelsin sana.
Kolunu kesemiyorum ben senin ya.
Yok kardeşim, bizim kolumuz kesilmez.
Bizim kolu daha kesecek adam çıkmadı. Ucu ucuna geldi biliyor musun?
Vurdun mu? Ya işte bu. Ne kadar lazım? 7500. Ben ne kadar? 4000 al işte. Alırım yalnız o aklını ha.
4000 param var. 7500 üst kata çık. Oğlum bir dakika, vurmayın lan.
Ata kollarımla tık tık.
Bu arada seninki de alan hasarı veriyor. Hiç dikkat ettin mi? Patlama hasarı veriyor etrafa.
Ya veriyordu hocam yani bizimki tık. Vuramadık.
Beceriksiz.
Baba kaçar.
Az daha param max'in de.
Merdiven al. Bende de yüz varmış. Merdiven alacağız. Sen merdiven alabildin mi?
Sağlamadım. 2000 para eksik.
Bak mesela hayır ama bak ikimizinki aynı değil oğlum. Benimki vurduğu zaman yani seninki direkt senin bir kere senin alan hasarın daha büyük.
Evet. <laughs> Oha. Çatıda bir tane el var.
<laughs> Ya yeter. 7400 ve merdiven.
Üst kata çık, ben seni öldüreceğim. <laughs>
Şimdi duvar 2500 güç takımı. Tamam tamam. Nihai parapedi mi?
Aa!
Aa bu ne oğlum, efsanevi falan.
Bilmiyorum.
Ya 2000 Robux'muş oğlum bunlar.
Hayda.
Ben de diyorum niye efsanevi? 2000 Robux'muş tabii efsanevi olur.
Aha, güç pedi, güç takımı, duvar, nihai para pedi.
Nihai para pedini onu bilmiyorum. Ben nihai para pedi alacağım.
Tam 1000 liradan az bir şey alırız ya.
Oğlum inanılmaz bir şey.
Ne o?
Söylemem.
Ama yeni bölge açıldı.
Aldı mı bine onu?
Evet ama para gelmiyor.
Ha iyi bari. <laughs> 1000 liram boşuna harcadım hissettim çünkü. Ya!
<laughs>
Oğlum bak. Tık.
Oğlum evin çatısına yumruk geliyor.
Şimdi güç takımı için 7500. Ben bunu merak ediyorum. Yani açıkçası harbiden.
Lan oğlum zıpladım diye duvar aldım kazara.
<laughs> O da iyi, o da iyi. Bak şimdi hemen bir tane o zaman. Bir tane. Oğlum sen solda mıydın lan? Sen neredesin?
Ben alt kattayım.
Aa burada fight çıkmış. Fight çıkmış.
Bekle bekle. Ecelin geliyor oğlum.
Herif kapı yap. Allah herifteki şey tanrı hız.
Odun patlaması. Ne kadar bir tahmin alayım?
Odun patlaması mı? O ne oğlum? Benim patlatacaksın.
15K.
15K ne? Sen nerede buldun da onu 15K?
Güç pedi aldım.
Oğlum param var mı ki o kadar?
1500 istiyor.
Lan güç pedi nerede?
Üst katta.
Nice.
Ha, dümdüz üst katta.
Ya bug'a girdim. Hemen bakalım.
Adam klonunu oluşturuyor lan.
Ha güç pedi 1500 harbiden. Tık. Ahşap cehennem. Peki güç 15.000 bende de güç takımı ne?
Ne kadar? İşte bu kadar. Ne kadar üst seviye olsan da, ne kadar üst seviye olsan da Yunus seni öldürür koçum.
Gel la o zaman. Gel sana bir tokat diyeyim gel. Ama bak bir saniye. İkimizin aydının da aynı olması lazım oğlum. Gel buraya ben de sana vuracağım. Gel. Gel.
Yo, benim canım yarım zaten.
Öyle bir şey yok. Bana ne oğlum?
Benim canım yarım. Gel adaletli şimdi. Aaaa!
Senin kılıç daha fazla vur bak. Senin kılıç daha fazla vurmuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Tamam mı? Böyle bir şey olamaz.
Sen de beceriksiz.
Gel vs ya yer mi?
VS bende büyük güç yok.
Tık. Gel buraya.
O ne lan? O ne?
Güç takımı aldım.
Kostümü var adamın.
Allah oğlum oha. Bak oğlum birinin evine uçtum. What?
Adama nasıl koydularsa adam öbür tarafa uçtu.
Oğlum oha bir sen ne nasıl oldu bu Kum Lord'un evine uçtum şu an.
Tamam, evindekileri loot çök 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 lootları çök.
Oğlum alabiliyor muyum herifin parasını? Yo
Alamıyorum.
O zaman herifi dövüyorum. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu galiba fazladan can falan veriyor olabilir ha.
Aa, adamın ismi IT değil. İtiş gücü var adamda. İtiş. Adam itiyor, gücü bu.
Evet. <laughs> Onu al bence ha bu arada. 7500 takım veriyor sana çünkü.
Ama takım alacağıma yeni güç alırım daha iyi.
Ya seni o gücümle bir tokatlayayım bu takım elbisemle bir tokatlayayım da güç kullanmak yasak.
Ne alakalı lan, o zaman niye oynuyorsun?
<laughs>
Hüseyin en zengin sen misin?
Oha nasıl? Her zaman. Gel buraya kaçma.
Bir dakika lan. Yemre benim.
Tamam Yemir demedi zaten oğlum.
En zengin benim. Dur bekle bekle geliyorum, Ece'nin olacağım.
Ya IT geldi oğlum.
IT değil, itiş gücü o, itiş.
Ya IT diyeceğim ben. İt mi diyeyim adama, ne diyeyim? Oğlum hey, bu mu beni iter? Oğlum ben de diyorum bu beni inanılmaz itti harbiden. Tık. Gel lan buraya. Oğlum bu herif inanılmaz itiyor ya. Ya bu ne lan böyle? Ay öyle. Hiçbir şey yapmadı ki.
Kasenin kralını attım.
Adam hiçbir şey yapmadı ki ya.
Kasenin kralını attım, ben susarım.
Harbiden.
Gel vs gel. Gel vs.
Dur oğlum ben bir takımımı giyeyim. Sen yine özel güç açtın anlaşılan.
Yo.
Sen yine özel güç açtın anlaşılan. Lan o ne oğlum senin o büyüdü mü o şey?
Bende hep vardı.
Lan o ne? Onu sen mi kullandın, herif mi kullandı?
Herif kullandı. Hop böyle indiririm adamı. Gel gel. Gel gel.
Bu ne? Bu ne?
Odun patlamaz. Odun ustası ben değil bu sanki.
Ha.
Aa!
Oğlum benim bir söyleyeyim, benim tahta kolları kullanma yeteneğim yok ya. Valla.
Ama odun patlaması hasar veriyor mu?
Verdi. Bayağı verdi ya. Bayağı vermedi de. Sen hakkı rahmetine kavuşacaksın zaten.
Gel gel. Oo, adamın itiş gücünü engelliyor. Tek yedim. Neyse. Canlar. <laughs> Biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sadece devam için. Video çok güzel, 5000 like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay efendim.
Ya dur dur ben de aldım. Dur ben de aldım. Dur. Ha, gel buraya. Ahşap cehennem. Neredesin?
Aşağıdayım. Gel bakayım neymiş.
Deneyelim.
Evet.
Bir söyleyeyim mi? Öldün oğlum zaten. Oğlum iki yeteneğimle öldün lan, çok iyi.
<laughs> Lan bu ne? <laughs>